Melike.
Onu 10 kelimede evlenmeye ikna et.
Bir. <clears throat> Bir şey olarak yok. 10 kelime mecazi olarak mı hocam?
Mecazi olarak, evet.
Mecazi olarak da. Melike bak, sana şunu söylemek istiyorum. Belki de...
Duygusal.
Melike. Bana ne kadar saygı duydun, ne kadar değer verdin, beni ne kadar sevdiğini bilmiyorum. Ama sana bütün gönlümü verdim. Fakat senin tahmin ettiğin kadar varlıklı değilim. Ama seni çok seviyorum ve seninle evlenmek istiyorum. Eğer bütün her şeye rağmen benimle evlenmeyi kabul ediyorsan, şimdi evet de, yoksa denize düşen yılana sarılır.
Melike, burada düşersin. Burada ayaklarına kapan. Ben ne biçim bir kadınmışım diye, evet.
Bak! Bak! Ver şu buraya abi, ver. Ver şu buraya. İn vapurdan. Yeter, burama geldi artık ya.
Arkadaşım ver şunu.
Hocam şu an seninle vur diyor adam, vur diyor. Ya seni öpeceğim gel ya. Nasıl bir insan? Ne güzel bir insansın sen ya.
Vapuru niye söküyorsun manyak?
Sökerim bu. Kamu malı değil mi? Ben de kamuyum. Albert Camus.
Ver şunu. İnanç alsana, hemen veriyorsun adamın eline. Sağlam tutun şunu. Vapur direğisiniz siz. Melike, o zaman ben de kendimi bu karanlık sulara atarım diye tehdit et.
O zaman ben de kendimi bu karanlık sulara atarım ve hayatıma son veririm.
Sen de at, ben de eşek gibi anırmazsam adam değilim. Hayatta atmaz. Simitle atlar o.
Arkadaşım, senin içindeki o duygusal adam hala biraz var. Melike, atmaya hazırlan.
İndir de rahat olsun. İndir biraz.
Arkadaşım manyaklaşma.
Ha.
İçindeki duygusal adamı uyandırsın Melike senin. Uyandır Melike.
Lütfen bize bir şans daha ver Tolga. Yaşayamam.
Kaç kişisiniz ya? Başa çıkamıyorum sizde ya. Bize diyor önceki manitalarımla beraber mi hep? Bunlar klan mı bunlar?
Arkadaşım. Arkadaşım, duygusal bir film çekmeye çalışıyorum.
Duygusal be.
Yoksa hayatıma son veririm eğer bana geri dönmezsen. Çok pişmanım lütfen. Tolga çok üzgünüm.
Çok inandım gerçekten buna ya. Şu an içim bırık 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 oldu ya.
Ne yapmam lazım?
İçindeki çocuğu dinle Tolga.
Senden hamileyim Melike.
Hayır. İçindeki eski adamı.
Ha, o dönüş halini. Evet.
Evet, o adam birden seni tekrar bürüsün.
Bürük. Beni bürüdüler sabah.
O adam içini bürüsün.
Buraları... Ha.
Birden hissedelim biz senin o adama dönüş yaptığını.
Hayır Melike, hayır. Bana karşı benim hissettiğim duyguları hissetmemiş olabilirsin ama ben seni bir kere sevdim. Ve benim kitabımda bir kere sevdin mi bir kere seversin. Çünkü tek sayfa. Onu yazmışlar, öbür sayfa yok yani, bir tek sevmeyi biliyorum. Ben bir tek sevmeyi biliyorum Melike. Kin duymak, nefret etmek, yalnız bırakmak, terk etmek bende yok. Mesela konumuz şu abi, maşallah. Gemide çalışıyor.
O abiye girme.
Zaten ne mümkün efendim.
Abi yok.
O abi yok, o direk.
Doğuştan yayınlanamaz bir abi. Ben senin gibi değilim. Ben seni sevdim. Sen ne yaparsan yap ben seni sevmeye devam edeceğim. O yüzden karar senin Melike.
Şimdi kıza de ki vapur yanaşırken atlayacağız. En zevkli şey vapurda odur de.
En zevkli şey, şimdi vapur yanaşırken atlayacağız. En zevkli şey budur. Arada sıkışıp önce kim ölecek? Önce ölen kazanır Melike. Çok saçma bir yarış değil mi? Ben şu an fark ettim.
Evet, şimdi demirin öbür tarafına geçin. Vapur yanaşırken Melike'nin elini tut.
Demirin...
Ne yapıyorsun?
Hocam özür diliyorum.
Oradan değil.
İşte saltanat bir yere kadar.
Melike'nin de elini tut. Melike denizde yürüme.
Oho maşallah. Tinkerbell.
Evet. Dönün önünüzü. El ele tutuşun.
Sen her gün yapıyorsun herhalde bunu Melike.
Melike Tolga gibi yap.
Benim gibi yap. Çünkü sen yapma. Çünkü bu kameranın bulunduğu yer gerçekten
Tut elini Melike'nin. De ki tam yaklaşırken 3,5 metre kaldığında atlayacağız de.
tam 3,5 metre kaldığında atlayacağız. Nasıl anlayacağız onu bilmiyorum. Abi ölçecek.
Söyle 3,5 metre kaldığında atlıyoruz de.
3,5 metre kaldığında atlıyoruz. Hazır mısın Melike? Eğer beni gerçekten seviyorsan bir kere de atla. Çok saçma zaten atladığında ikincisi olmaz mı?
Evet. 4 metre.
4 metre.
3,80.
3,80.
3,70.
Vay maşallah geçti demek artık.
3,60.
3,60.
3,50.
3,5'ta atlayacağız.
3,50 3,5 değil mi salak?
Evet.
Melike atlar, sen araya düşersin denize. Düş.
Abi gerizekalı ben varım memlekette.
Sen atladığında Melike'nin sırtına vurup düşüyorsun.
Ene.
Melike geç önüne onun.
Melike de kafadan kameraya giriyor. Abiyle beraber sigorta işte.
Sen atladın, Melike düşmüş. Melike sen düş, sen Melike'yi arkadan çarp denize düş. Tam atlamışsın Melike oraya, atla.
Melike bir yere düşmüş. Ben ona çarpıyorum, ben denize. Melike nereye düştü bu arada?
Melike kıyıya düşmüş.
Adaya mı çıktı?
İki ayağıyla, benim başıma geldiği için söylüyorum arkadaşım.
Aa, gerçek bir gerizekalılık öyküsü. Ha, onu söyle.
Şimdi gemiye tekrar git Melike, el ele tutuşun. Sen ondan yarım saniye önce atlıyorsun.
Ben.
Onu, hayır Melike, onun önüne düşüyorsun.
Melike. Önüme...
O sana çarpıp denize düşüyor.
Ben aman.
Müzik yüksel. Yüksel, yüksel, yüksel. Yallah Melike atla. Sen ona çarp, denize düş. Melike yukarıda, sen denizdesin. Çırpın. Melike baksana aşağı, bağır çocuğa.
Tolga!
Çıkamıyorsun. Ne oldu?
Bu su beni değiştirdi ya.
Ha bir tek o mu önemli? Her şeyim düştü.
Onu koy kafana.
Soda etkisi var. Bütün vücuttaki tüyleri döküyor Marmara Denizi.
Koy kafanın bir yerine onu. Arkadaşım sudasın. Sudasın, çırpınıyorsun. Melike bir şey uzat da tutayım çıkayım de.
Marmara şahane bir denizi var ya. İnsan erkek olduğunu hissediyor yemin ediyorum yani.
Gir şu denize. Bir şey uzat da çıkayım de kıza.
Bu abi dışında
Öyle değil arkadaşım. 4 adım geri git. Öyle değil. Dikine git. Seyirciye dikine. 4 adım geri git.
nasıl gidecek? Bu ha bu.
Seyirciyi dikine al. 4 adım geri. Tamam, orada dur.
Evet.
Vur demir kapıya. Yumruğunun arkasıyla, yumuşak kısmıyla. Ora değil. Yumruğunu sıkınca altta kalan yumuşakla. Ha, orayla. Ne yapıyorsun?
Altta kalan yumuşaklık neresi ben? Nasıl bir filmin içindeyim ben?
Arkadaşım, yumruğunu sıkınca bedenindeki yumuşaklığın yumruğa denk gelen yerine bak.
Saçma bir insan oldum. Anlamadım ki ben ya. Bedenimin yumuşaklığını.
Ya kurban oldum, sıkıyorum, baş parmağı göster. Oynat. Tamam, onun en altına bak. Al, açmadan bak. Kapat, baş parmağı göster. Ha, baş parmağın aksi tarafı.